Herkese merhaba arkadaşlar. 14 Ağustos Cuma İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da 9 tane koşu koşacak arkadaşlar. 2 tane altılısı var İstanbul programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 5'i çeyrek geçe, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 7'de start alacak. Ben yine her iki altılı programıyla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle arkadaşlar 2-3 tane safkanı ön plana çıkaracağım. Varsa yine takip safkanlarınızı ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul programı akşam programında koşacak. Gündüz programında Bursa var. Ben yine Bursa ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda yaptım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. İstanbul'da akşam programı koşacak. Birinci altıda arkadaşlar birinci koşuyla beraber şartlı 5'te dişilere ait bir grupta 4 yukarı Arapları izleyeceğiz. 1400 metre mesafe çimde koşacak 7 tane safkanı start alacağı bu koşu için. Ben burada özellikle arkadaşlar 2 numaralı Varlıklı'nın Halis'le beraber etkili bir güzel bir koşu yapacağını, yani içinde bu grubu geçmeye çok yakın olduğunu düşünüyorum. Çok sevdiğim, çok beğendiğim bir kısrak, çok da önemli işler yapabilen bir safkan. Sonlarda çok etkili güzel bir split'i var safkanın. Eğer bunu ayarlayabilirse çok iyi yarışlar çıkartıyor. Halis ilk defa start aldığı dikkatimi çekti. Ben uyumlarının olacağını düşünüyorum bu ikinin. Etkili bir yarış çıkaracaklarına inanıyorum. Halis'le beraber 2 numaralı Varlıklı'nın günün ilk ayağında arkadaşlar kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. Burada rakip noktasında 1 numaralı Günyeli değerlendirilmeli. Bilinen bir stili var safkanın. Önde tempo kurduğu yarışlarda çok etkili işler yapabiliyor. Sonlarda da çok inatçı bir karakteri var safkanın. Bunu da gösterip direnerek yarışlarını bitirebilen bir safkan. Dediğim gibi yarın içinde ekürü avantajıyla beraber bunu deneyecektir. Ben etkili olacağını düşünüyorum. Ekürüsü Mavi Bahar'la beraber yine bu safkanın da değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Günün ilk ayağı için arkadaşlar bu iki safkan yeterli gibi duruyor. Yani 2 numaralı Varlıklı'nın özellikle iyi koşup kazanmasını beklediğim bir yarış olacak. Rakibi noktasında da ekürülerden 1 numaralı Günyeli'yi arkadaşlar Gökhan Kocakaya idaresinde kuponlarımızda değerlendirebiliriz. Yine ekürüsü de 6 numaralı Mavi Bahar'da arkadaşlar etkili bir yarış yapmaya aday diğer bir safkan olarak gözüküyor günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise kısa vade 6'da 4 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1600 metre mesafe çimde 5 tane safkanı start alacağı bu koşuda son yarışlarıyla beraber bence sınıf atlayan, çok önemli gruplarda önemli işler yapan 1 numaralı Aslan Soylu arkadaşlar Özcan Yıldırım'la beraber oldukça şanslı gözüküyor. Dediğim gibi son iki yarışını kazandı safkan. Son iki yarışında da ben size özellikle ilk sıradan verdiğim safkandı. Önemli bir ilerleyiş kaydetti safkan. Özellikle Ahmet Çelik'le beraber bence onun stiline uygun olduğunu düşünüyorum. Önde hemen önde koşan safkanın arkasında durup veya tempoyu belirlemesi durumunda çok etkili yarışlar çıkartıyor çim performansında. Ahmet Çelik'in cezalı olmasından dolayı üzerine Özcan binmiş. Ben çok uyum sorunları yaşamayacaklarını düşünüyorum bu ikilinin. Etkili bir koşu yapmasını bekliyorum. Yarın için bence yine günün ikinci ayağında arkadaşlar 1 numaralı Aslan Soylu Özcan'la beraber kazanmaya çok yakın gibi duruyor. Kötü koşması durumunda 3 numaralı Duman'ın muhakkak değerlendirilmesi gerek ki bu safkanın özellikle son ikincini çok beğendim. Ben bekleme yarışı yaptığında sonlarda yani Viraj sonrası da artırarak rakiplerine hakimiyet sağladığını, çok iyi işler yaptığını düşünüyorum. Bazen önde tempo kuran safkan oluyor. Ben bu tarz yarışlarda biraz sonlarda nefesinin yetmediğini düşünüyorum ama eğer ki viraja kadar rakiplerini takip edip viraj sonrası artırıp sonlarda hakimiyet sağlarsa gruba direnip yarışlarını güzel bitirdiğini düşünüyorum. Son yarışında bunu yaptı. Gökhan'la beraber artık Gökhan da safkanı çok iyi tanıyor. Etkili bir yarış yapacaklardır. Yine Aslan Soylu'yu rakip noktasında muhakkak değerlendirilmeli. Yine günün ikinci ayağı için arkadaşlar 1 ve 3 numaralı safkanların kuponda olmasını doğru buluyorum. Özellikle 1 numaralı Aslan Soylu'dan etkili bir koşu gelecektir. 3 numaralı Duman da rakip noktasında kuponlarda olmalı diyorum. Arkadaşlar günün 3. koşusu aynı zamanda 7'li plasenin de başlangıç ayağını oluşturacak olan bu ayak kısa vade 8'de 4 yukarı İngilizleri 2000 metre mesafe sentetikte izleyeceğiz. Burada bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten yarın içinde safkanı hem 7'li plase için arkadaşlar hem de günün ilk altısı için yalnız bırakacağım ki bu da 5 numaralı Zafer Ateşi olacak. Halis'le beraber start alacak olan safkanın son ikinciliği mükemmeldi. Sonlarda inanılmaz etkili güzel bir sprint yaptı safkan ki ara sonrası çok formda döndü. Zaten çok kaliteli bir safkan. Özellikle 2000 sentetiği çok iyi koşan bir safkan. Yarın için grubun da müsaitliğini bulunduracağı düşünüldüğünde yarın için bu grubu kolay geçecektir diye düşünüyorum. Dediğim gibi 5 numaralı Zafer Ateş arkadaşlar günün 3. ayağında 7'li plasenin ilk ayağında arkadaşlar geçilmez diyorum. İlk altılında 3. ayağında risk edilebilir olarak görüyorum. Arkadaşlar günün 4. koşusuna geldiğimizde ise ikinci altının başlangıç ayağını oluşturacak bu ayak handikap 17'de koşacak. 4 ve yukarı Araplar izleyeceğiz. 1600 metre mesafe. Çim'de 9 tane safkanı start alacağı bu koşu için yine etkili yarışlar yapmasını beklediğim birkaç tane safkan var. Bunlardan bahsedeceğim. Gün ilk ayağı her zaman olduğu gibi arkadaşlar zor gibi gözüküyor. En az 4-5 atla buraya geçmek doğru olacaktır. Ben özellikle 7 numaralı Bekir'i Metin Hamedi ile beraber uygun kilosuyla beraber çok şanslı görüyorum. Aslında Bekir çok beğendiğim bir safkan benim. Uzun süredir çok beklenen koşuları yapamıyor. Yarın içinde yine müsait bir grup yakalamış. Uygun bir kilosu var safkanın. Bu uygun kiloyu değerlendireceğini düşünüyorum. Metin Hamedi ile beraber start alacak olan Bekir'in ben etkili bir koşu yapıp yarın için güzel bir sürprizle günün ilk ayağını yapabileceğini düşünüyorum. İlk şanslı safkanım olacak benim 7 numaralı Bekir. Daha sonrasında uzun süredir kötü koşular yapan safkan son yarışıyla kendini bulduğunu düşündüm. 6 numaralı Şahin Şevket Gökhan Kocakaya idaresinde yine uygun kilosuyla beraber dikkat çeken safkanın son yarışındaki dördüncülüğü bence yeterli. Daha önceki yarışlarında çok önemli işler yapmış bir safkandı ama ara sonrası çok etkili işler yapamamıştı. Ben son dördüncülüğünü beğendim. Kendini bulduğunu düşünüyorum safkanın Gökhan'la beraber şanslı olacaktır. Yine muhakkak kuponlarda olsun diyorum arkadaşlar. Bu iki safkan bende bir tık önde duruyor. Yani 6 ve 7 numaralı safkanlar bence kuponlarda muhakkak olmalı arkadaşlar. Daha sonrasında grubun yine etkili isimlerinden 1 numaralı Şahin Semih her ne kadar çok ağır kilo gibi gözükse de Saadettin Poyraz'la beraber etkili olabilir. 2 numaralı Taşralı Aprantisi, yetenekli aprantisi Ercan Çankaya ile beraber yine şans verilmesi gereken diğer bir safkan gibi duruyor. Yine 3 numaralı Aksakal her ne kadar son yarışlarında istenen koşuları yapamasa da grubun müsaitliğiyle beraber kendini bulacağını düşündüğüm safkandan yine etkili bir koşu gelebilir arkadaşlar. Bu safkanlara şans verilebilir. Özellikle 6 ve 7 diyorum. Bu iki safkan muhakkak kuponlarda olsun. Daha sonrasında bütçeniz doğrultusunda ilk ayak için arkadaşlar değerlendirmek istediğiniz safkanlara şans verelim. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise satış 1'de 4 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1400 metre mesafe çimde günün en kalabalık koşularından biri. 22 tane safkanı start alacağı bu koşu için arkadaşlar. Ben özellikle 3 tane safkandan çok bahsedeceğim. 3 tane safkanı ön plana çıkaracağım. Ama varsa yine takip ettiğiniz safkanlar günün bu ikinci ayağı için arkadaşlar değerlendirmeye çalışalım. Bu tarz kalabalık koşularda hem safkanların şanssızlık yaşadığı durumlar da oluşabiliyor. Önü kapanabilir ya da yarış içinde iyi yer alamayan safkanlar olursa bu yarış performansını etki edecektir. O yüzden sürprize müsait gibi gözüküyor. Ben burada 3 tane safkan özellikle dikkatimi çekti ki bunlardan ilki arkadaşlar benim çok beğendiğim bir safkan olan 3 numaralı Kadeş. Ayhan Kurşun'la beraber start alacak olan bu safkanın özellikle son yarışlarında fena işler yapmadı. Etkili yarışlar yaptı. Sert gruplarda önemli yarışlar yaptı safkan. Ben bu gruba gücünün yetebileceğini, etkili bir yarış çıkaracağını Ayhan Kurşun'la beraber ilk şanslı safkanın olması gerektiğini düşünüyorum. 3 numaralı Kadeş'ten etkili güzel bir koşu gelecektir diye düşünüyorum. Rakibi noktasında arkadaşlar 11 numaralı Sarıhan'dan özellikle Gökhan Kocakaya ile beraber çok etkili koşabilen bir safkan ki zaten daha önceki yarışın kazandığı yarışta da üzerinde yine Gökhan vardı. Son ikinciliğinde de yine üzerinde Gökhan var. Gökhan'la bir araya geldiklerinde iyi işler yapabilen bu ikiliden yine etkili bir koşu gelecektir. Kalabalık grupta arkadaşlar şansının olduğunu düşünüyorum. Son olarak da 6 numaralı Gizem Naz, yine bu safkanla Mehmet Kaya idaresinde start alacak olan safkanın bir önceki yarışındaki üçüncülüğü oldukça başarılıydı. O yarışı bu grup için yeterli olabilir arkadaşlar. Bu safkanı yine kuponlarımızda bulunduralım. Özellikle 3, 11 ve 6 numaralı safkanlar. Yani bu 3 safkan bir tık önde tutuyorum arkadaşlar günün ikinci ayağı için. Dediğim gibi kalabalık koşuda tuttuğunuz safkanları eklemeye çalışın. Yine benim özellikle dikkatimi çeken 1 numaralı Barış'ın Gücü, 2 numaralı Beşir Efe, 4 numaralı Mihriban Kaya gibi safkanlarda yine kuponumda şans vermeye çalışacağım. Ama özellikle arkadaşlar 3, 11 ve 6 numaralı safkanlar günün ikinci ayağı için muhakkak değerlendirelim diyorum. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. Çok önemli aslında yarış performansları iyi olan safkanların bir araya geldiği bir grup. Burada ben özellikle çok beğendiğim bir safkan var. 2 numaralı Baron Strike arkadaşlar. Gökhan Gökçe idaresinde start alacak olan bu safkan dil bağı takviyesiyle beraber son yarışında güzel bir dördüncülük yaptı. Ama yine de beklentimin altında koştu. Ben iyi yerlerde olmasını beklediğim bir safkan. Güzel bir pedigrisi var. İyi işler yapacaktır bu safkan. Gökhan Gökçe ile beraber start alacak olan bu safkandan ben etkili bir yarış bekliyorum. Müsait grubu değerlendirmeye çalışacaktır. Daha sonrasında 9 numaralı Lady Espenza yine Hışman Çizik'le beraber start alacak olan safkandan etkili bir koşu gelecektir. 10 numaralı Lucky Rock Mehmet Kaya ile beraber, 11 numaralı Olivia Son yarışlarında çok sert gruplarda start aldı. Onlarda da çok tatminkar yarışlar yapan Safkan'ın bu grubu da etkili bir yarışta geçmesi beklenir normal şartlarda. Burada özellikle 2 numaralı Safkan bende bir tık önde arkadaşlar. Dediğim gibi beğendiğim bir Safkan. Rakip noktasında da 9, 10 ve 11 numaralı safkanları şanslı görüyorum günün bu ayağında. Burada bir sürpriz noktasında da 5 numaralı Hoçvanlı her yarışında takip ettiğim bir safkan ama istediğim bir yarış yapamadı henüz. Yine de hemen için çok at yazacak arkadaşlarımız için arkadaşlar bir çarpı yazılmasının doğru olacağını düşünüyorum. Bu safkana da tekrardan sıralama vermem gerekirse arkadaşlar 2 numaralı safkan önceliğim. Daha sonrasında 9, 10 ve 11 numaralı safkanları günün bu ayağı için arkadaşlar şanslı görüyorum. Günün arkadaşlar 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 3 yaşlı Araplar izleyeceğiz. 1300 metre mesafe çimde 8 tane safkanı start alacağı bu koşu için. Ben özellikle 7 numaralı Mlasberg'den Gökhan'la beraber etkili bir yarış bekliyorum. Çok önemli güzel bir pedigrisi olan, çok önemli bir kanatta olan safkandan etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Zaten bir önceki yarışında yani dördüncü değildi arkadaşlar. Ondan önceki kazandığı yarışını çok gösterişli, çok güzel bir şekilde kazandı ki son yarışına da o yarışındaki gösterdiği performansla beraber favori giren safkandan son yarışında istenen yarışı yapamadı. Ben yine de safkanın kalitesinde bir sorun olmadığını, yani bu safkanın bu grubu aslında çok kolay geçebilecek yetenekte bir safkan olduğunu düşünüyorum. Gökhan'la beraber start alacak olan safkanın uyum sağlayacağı jokey ile beraber etkili bir yarış yapıp bu gruba hakimiyet sağlamaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. 7 numaralı Milasberg ben de ilk şanslı safkan olacak arkadaşlar. Rakip noktasında ilk yarışını kazanan 2 numaralı Keskin Şah. Kaliteli bir safkan, önde o günkü sert tempoda götürdüğü yarışı sonlarda da hiç ödün vermeden etkili bir yarış yaptı. Hışman'la beraber etkili olacaktır. Yine 1 numaralı Saydam Ateşi. Benim çok beğendiğim bir kısrak bu. Bu tarz gruplarda denenebilir arkadaşlar. Etkili yarışlar yapacaktır. Şansının olduğunu düşünüyorum. Özellikle 7 ve 2 diyorum. Daha sonrasında 1 numaralı Saydam Ateşi'ne de şans verilmesi gerek diyorum günün 4. ayağı için. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 9'da 3 yaşlı İngilizleri 2000 metre mesafe sentetikte izleyeceğiz. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu. Çok denk bir grup gibi gözükse de burada bir tane safkanın ben bu gruptan çok daha iyi olduğunu düşünüyorum ki bu da 6 numaralı Kuzey Yağmur arkadaşlar. Halis'le beraber start alacak olan bu safkanın ben yarın için müsait bulacağı bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Kuponlarda rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Safkan ilk defa sentete çıkacak. Ben uyum sorunu yaşamayacağını düşünüyorum. Tek sıkıntısının biraz mesafeden belki etkileyebileceği olduğunu düşünsem de etkili binicisi yüksek bir formuyla Safkan zaten İzmir bölgesinde çok önemli işler yaparak geldi buraya. Geldiğinde de çok önemli işler yaptı. Son yarışlarında iyi yarışlar kazanan Safkan'ın ben yarın için Halis'le beraber bu gruba da hakimiyet sağlayacağını ve yarın için bu grubu geçeceğini düşünüyorum. 6 numaralı Kuzey Yağmur'u yarın için arkadaşlar günün 5. ayağında geçilmez diyorum. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Arkadaşlar günün son ayağına geldik. Handikap 15'te koşacak dişilere ait 3 yaşlı İngilizleri 1900 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 15 tane safkanın start alacağı bu koşu için. Ben yine özellikle 2 tane safkandan çok bahsedeceğim.
Hatta bu iki safkan arasında geçmesini de beklediğim bir yarış gibi görüyorum ben. Ama yine geniş kuponlar için birkaç tane daha safkandan bahsedilebilir. Ben burada çok beğendiğim bir safkan olan Maiden yarışlarda dahil hemen hemen size her yarışında bahsettiğim uzayan mesafede önemli işler yapmasını beklediğim bir safkan vardı ki o da 6 numaralı Barbarella Mia arkadaşlar. Son yarışında uzayan mesafeyi bulduğunda ne kadar etkili bir safkan olduğunu gösterdi. 4-5 boyluk rahat bir şekilde yarış kazandı. Özcan'la beraber o günkü yarışını çok beğendiğim safkanın yine uzayan mesafede etkili koşacaktır. Ben Özcan'la beraber ilk şansın bu safkana verilmesinin doğru olduğunu düşünüyorum. Etkili bir kısrak. Özellikle dediğim gibi uzayan mesafelerde etkili işler yapabilecek bir safkan. Ben ilk şansı safkanın 6 numaralı Barbarella arkadaşlar Mia olacak. Rakibi noktasında son iki yarışını buraya kazanarak gelen, her ne kadar ağır kilolu olsa da çok gösterişli yarışlar kazanan, neredeyse son yarışında kırbaç vurmadan arkadaşlar jokeyinin teşvikleri rahat bir şekilde kazanan 1 numaralı Ayçiçeği Ayhan Kurşun'la beraber yine etkili olacaktır. Sanki bu grup için arkadaşlar bu iki safkanın yeterli olacağını düşünüyorum. Yani 1 ve 6 numaralı safkanlardan etkili güzel bir yarış gelecektir. Bu iki safkan kuponlarda muhakkak olsun. Burada sürpriz arama noktasında 2 numaralı Queen Lily. Ya bu safkan aslında çok daha kaliteli bir safkan ama bir türlü istenen yarışları yapamıyor. Ercan'la beraber, Apprentice ile beraber kilo indirimde alan safkanın sürpriz şansının olduğunu düşünüyorum. 2 numaralı safkana arkadaşlar şans verilebilir. Daha sonrasında 8 numaralı Mystic Star ve 9 numaralı Volumte arkadaşlar yine bu safkanların da geniş kuponlarda, hatta 7 numaralı King the Grey'de Halis'le beraber yine günün son ayağı için değerlendirebiliriz. Ama özellikle 6 ve 1 numaralı safkanlardan günün son ayağı için arkadaşlar etkili güzel bir koşu bekliyorum İstanbul programı için. Arkadaşlar İstanbul'la ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip hatlarınızı da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese yarın için bol şans diliyorum.